Arkadaşlar bugün yine bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Şimdi gene Leon'u seçelim. Çok sevdim ya ama bende yok. Bir tane daha sevdiğim karakter var. O da yakında gelecek. Bu Leon'la bir kere oynayalım, sonra gerçekten oynayacağız arkadaşlar. Bir kere sahte oynayalım, sonra gerçekten oynayalım. Anlaştık. Tamam, anlaştık. Sen değil. Şimdi tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Bu benim eski arkadaşım varmış. Birinci sınıfta. Ben birinci sınıftayım. O Eskişehir'e gitti mi? Konya'ya mı gitti? Onu çok üzüldüm. Onunla maçlar yapardık. Ya ben Brawl Stars mı oynuyorum yoksa dünyayı mı anlatıyorum? Ya öf, öldük ya. Neyse. Şöyle. Tamam. Ne oynuyoruz? Tek olmaz, tek olmaz, tek olmaz abicik. Abisi. Soygun mu yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Soygun yapalım. Ne seçsek, ne seçsek, ne seçsek, ne seçsek? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar, bu videodan sonra yorum atın. Hem bu sefer hangi oyun oynayalım diye. Ne draft mı, ne isterseniz oynarım. Ne düşünürseniz o oyun bizde var. Ya git be ya.
Let's get the party started.
Bunu alalım abisi. Yok, bunu almayalım abisi. Dur. Bunu alalım. Arkadaşlar. Hadi başladık. Bu sefer gerçekten başladık. <laughs> Tamam. Şimdi benim özel gücüm var. O da bu. <laughs> Hop hop hop. Allah. <laughs> Adamlar bana geldi. Şuna baksanıza, hepsini öldürdüm.
He he. Şimdi ben size ne yapmanızı biliyor musunuz? İşte bunu yapmanız. Şöyle ben kaç arkadaşlar. Şöyle buradan da bombamızı attık. Çalalım. Öldük. Eyvah şimdi. Şimdi bir. Adamsın be Edgar. Haydi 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 arkadaşlar. Biz birinci olalım. Like atarsanız iyi olur. Atmayın. Çok güzel. Öyle de attık ve kazanıyoruz. Yes arkadaşlar, like attığınız için çok teşekkür ederim. Kazandık. L L L L L L. Oh, oh, oh. Arkadaşlar, Edgar sevenler ve Leo sevenler yoruma yazsın. Okuyacağım. Hangi karakteri sevenler yoruma yazsın. Bakayım. Elmas kapmaca bana savaştı. Bu. <laughs> Frank seçsem arkadaşlar daha iyi oldu. Tü. Be tü. Tü. Be tü. Tü. Be tü. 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 Be.
Ehe ehe ehe. Abisi. Hayır. Yes arkadaşlar, kazandık. Ultimiz de boşa gitti. Kaybediyoruz. Güzelmiş be. Yenilmişiz güzel. Kaybediyoruz. Adam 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 bu işi biliyor. Öldürdük. Hadi her yer açılsın. Hadi her yer açılsın. Kapı alsın. Arkadaşlar hem bombacı girdi hem de ben girdim. Çok komik değil miydi? Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim mi? Hadi. Bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası çok gıcık bir yer. Sakın buraya direkt koşturarak atlamayın. Bu oyun sizde varsa ben koşturdum.
Oldu be. Ana. Arkadaşlar. Burayı öyle zor yapmanıza gerek. Gelin. Çekilin. Diye gidin, öyle oluyor. Ben bu işin prosuyum ya. <laughs> O ana, anacığım, anam, anam, anam. Koru beni anam. Ölüyorum anam, anam gittim. Kurtulduk. Anam, anacığım, gerçekten anacığım koru beni. Çekiç çarpmadı be arkadaşlar. Allahu Ekber. Kurtulduk. Arkadaşlar. Şimdi burası dünyanın en küçük yeri söyleyeyim. Evet, tamam, şimdi gidebiliriz. Bu yer dünyanın en küçük yeri. Hayır, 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 hayır. Anacım, anacım gidiyorum. Anacım, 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 anacım gidiyorum. Anacım uzaya gidiyorum. Hayır, hayır gideceğim. Arkadaşlar kurtulduk. Anam, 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 koru beni anam. Bu ne be? Git be. Nesin sen? Anam, anam gerçekten koruması lazım olabilir. Arkadaşlar abone olun. Ben düşmeyeyim. Tamam olduğunuz için çok teşekkür ederim. Düşmedim arkadaşlar. Oh, wow, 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 wow. Arkadaşlar şöyle osuruk sesi çıkarabilenler ağzıyla yoruma yazsın. Ben çıkarıyorum. Birazcık ayıp oldu ama <laughs> neyse. Reklama geçiyoruz. Play diyeceğim. Bir kere oynayacağım. Şu dördüncüyü geçeceğim. Gel. Arkadaşlar çok az kaldı. Adam beni yenmek üzereler.
İkinci oldum. Ben videoyu durdurmadım mı? Diğer oyunumuz da bu arkadaşlar. Bu ne? Continue. Bu ne ya? Bastım gitti. Neyse. Arkadaşlar işte burada aşağıya düşüp ölmem yarışı. Arkadaşlar bu sefer futboldan hangi takımı sevenler yorum yazsın diyorum. Bu sefer de.
Great!
Arkadaşlar kazandık. Bu reklam arkadaşlar. Bunu geçelim. Bu oyun reklamı. Hem oynatıyor hem arkadaşlar bir kez daha oynayalım. Anam, anam düşeceğim. Son anda kurtardık. Şöyle bam. Gördünüz mü? Hem de arabama bak, arabama. Son model aldım ben bunları arkadaş. Bu arabayı. Arada bir çarpışma oluyor. Matrix yaptım. Anam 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 gitti. Şimdi diğer oyuna. Arkadaşlar şimdi benim son motor yarışı yapıyoruz. Bisiklet yarışı. Ben motor aldım. Hile yaptım. Ben hile yaptım arkadaşlar. Kimseye söylemeyin bak. Bu oyuncu duyar. Sonra da oyunu kapatsın. Oyun siler tamamen kendi yaptığı oyunu. Oynayamayız ha. Anam. Hatta video çekemem bununla. Bende de yasaklanıyor ve siliniyor. Sakın söylemeyin ha, ben hile açtım. Ben hacker'ım arkadaşlar. Şaka şaka. YouTuber'lar sence hacker olur mu? Yakında futbolcu olacak. Futbolcu olacak. Ha, hadi on. Helal be sana. Helal helal. Şimdi diğer sıradaki oyunumuza. Arkadaşlar şimdi buna geçti. Oo.
Ravenna Boulevard on-ramp.
Anam anam ne oldu bize? Anam çamurlu yollardan gidiyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Oo, sıradaki oyun. Ve arkadaşlar kara kara görünebilir. Arkadaşlar benim gerçek yüzüm böyle. Gördünüz mü? Benim gerçek yüzüm böyle. Şu an yatakta yatıyorum. Oh canımı değsin. Oh. <laughs> Kapatıyorum ekranı. Ekran olsun diyenler abone olsun. Ekran olmasın diyenler hiçbir şey yapmasın. Yani bana bir şey denmez. Yani bay bay. Allah'a emanet. <coughs> Arkadaşlar şimdi düşmanları yok edeceğiz. Böyle örümcek ağı atarak. Şöyle bunu da hallettik. Şöyle merhaba kafandayım, yukarı bak. Selamünaleyküm kardeş. Oo, artistlik hareketler yapıyor, benimkine bak. Oo. Sizin örümcek adam da böyle artistlik hareket yapıyor mu? Yorumlara yazın. Çok saçma bir şey oldu. <laughs> Bu sefer benim ekranımda şeyli Brawl Stars'lı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer ki oyun. Zeka oyunu arkadaşlar. Zeka oyunu. Tam bir kere oynayacağız. Diğer şey zeka oyununu da oynayacağız. Tamam. Bu ne? 5 eksi 15. Ben bunu nasıl çözeyim derken çözdüm bile. Altında yazıyormuş. Ben zaten proyum be. Kaç? Bunu da yazalım be. Kaç ayda <clears throat> 28 gün vardır. Kaç ayda 28 gün?
Ben kafadan sallıyorum. Çünkü bilmiyorum. 28 yazalım. Olmuyor be. Neyse ya. Diğer zeka oyununa geçelim. Etraf karanlık görünebilir. Tamam. Şimdi buna geçtik. Bundan da bir oyun oynayacağız. Ye ye. Ye. Şakir dayı için en uygun tabağı seç. Evet. Dur dur başla. Baştan baştan yok mu? Tamam. Bir kez daha oynayalım. Masadaki en büyük donata dokun. Nasıl dokunacağız? Evet. Nasıl olacak? Dokun. Neyse. Hadi bu bölümde de bu kadar. Hem de şeyi göstereyim. <coughs> Bu bölümde de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone falan filan atarsanız yani sevinirim. Öyle. Arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Her yorumu yazın. Ben size demiştim. Her şey buraya kadar yani bütün videolar buraya kadar değil yani. Daha 2000 tane video çekeceğim. Sizin için arkadaşlar, sizin için. Hadi bay bay.